Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Rebuild'i yapacağız. Galatasaray'ın galibiyetleriyle lig kapışması yapacağız. Beşiktaş Fenerbahçe'den de gelecek bu rebuild'ler. Hemen kadroyu ayarlayalım. İsmail Jakobs oynatacağım. Bu maç İsmail Jakobs oynayacak. Hemen maça gidelim. Hemen maça gidelim.
Akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en
Osimhen vurdu maç.
atmosfer
Başarılar dileriz iki takım.
Stat ışıklarının altında bir tablo.
Osimhen, Jakobs, Jakobs'tan Morata, Morata vuramadı.
Ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Bola Frankowski, kafa, Lucas Torreira. Bu arada rakip takımın oyuncularını bilmiyorum, o yüzden söyleyemiyorum. Kusuruma bakmayın.
Gürültüden bile anlamadım.
Gabriel Sara bu arada gol! Gabriel Sara golle başladı maç. sekizinci dakika bir sıfır önde. Galatasaray Gabriel Sara'nın golüyle önde. Gol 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 gol. Gol Gabriel Sara'nın golüyle. sekizde bir sıfır Galatasaray.
Yaptı. Takım geçmeyi başardı.
Osimhen, Barış, Barış, Barış'tan Gabriel Sara vurdu gol. iki sıfır Gabriel tekrardan. on birinci dakika Gabriel Sara devleşti.
Gibi. Doğal hücuma çıktı.
Gabriel Sara devleşti. Barış'la asistleri, Gabriel golleri. Müthiş bir performans.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri
Morata.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve olacak gibi de görünmüyor. Daha fazla
Alvaro Morata. Barış kaldırdı. Osimhen. Kaleci çıkarttı. Victor Osimhen. Yaklaştı gole Victor Osimhen'le. Morata. Osimhen. Barış. Barış çevirdi. Gabriel Sara. Defans.
Doğru yarış başladı.
Defans. Jakobs. Atak devam ediyor. Şut denedi. Olmadı. Morata. Osimhen. Barış. Orada kaçırdı. Jakobs kaleci. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler?
Başaramadı.
Faul.
Hakem o. Davinson. Garibel. Tehlikeli atak. Davinson. Fernando Muslera. Victor Osimhen. Morata. Yerde şekilde kaldı. Davinson.
Güzel hamle.
Lucas Torreira. Osimhen. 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 Osimhen yapma Osimhen. Davinson. Barış. Morata. Osimhen. Osimhen.
Barış Alper Yılmaz.
Barış'a Barış. Barış'tan Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara. Evet, gol. Barış üç asist. Gabriel Sara üç gol. Müthiş bir gol. Bir gol daha. Gabriel Sara devleşiyor bugün onun günü. Bugün onun günü Gabriel Sara. Üçüncü gol Gabriel'den. Osimhen.
Hat-trick yapan topu eve götürür.
Barış'tan müthiş.
Yok gerçekten.
Davinson.
Durulmaz
Frankowski. Eren Elmalı.
Galatasaray
Osimhen. Gabriel Sara. Alvaro Morata. Döndü Barış'a. Barış çevirdi. Osimhen. Röveşata denedi Osimhen. Olmadı. Abdük.
Ne fırsat ama.
Gabriel Sara. Osimhen kaçırdı. Osimhen kaçırdı. Gabriel Sara.
İlerliyor.
Ben. Ha, olmadı. Frankowski gitti. İlk sıfır. Galatasaray üç. üç. Rost Juant sıfır. Hemen kadroyu yapıp geliyorum. Alvaro Morata.
Sanki maçın ilk yarısında gol görüyor. Şu dakikadan sonra durumun iyileşmesi için bir mucize gerekiyor. Galatasaray ilk yarıda
Morata. Osimhen, Osimhen, Lemina, Jakobs, Lemina, Osimhen, Osimhen yapma. Davinson, Berken Eren aldı. Mario Lemina, Mario Lemina kasıyor. Çok fena. Eren tehlikeli atak. Davinson yaptı hareket, faul ve sarı kart. Victor Osimhen.
Beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen Değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Kart. Galatasaray. Bugün on maç yapacağız. Eren. Derken Roline. Fernando Mus. Gabriel Sara. Frankowski. Poli Frankowski.
Tüm baskının odağında gibi duruyor.
Sara.
Temaslı ve yakın oynamak onu durdurmanın anahtarı gibi duruyor.
Elmalı.
Güzel mücadele etti.
Osimhen. Osimhen.
Attı.
Osimhen.
Vites yükseltiyor.
Barış çevirdi.
Evet.
Gabriel Sara. Gabriel Sara.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Gole yaklaştı. Gabriel Sara. Bir dakika. Hemen kamerayı koyuyorum. Ve geldim. Sara. Pardon, elim gözüküyordu. Ferreira, Davis, Frankowski, Abdülkerim, Lemin, Abdülkerim,
Takımın yedek kulübesinde kullanabileceği seçenekler var. İsterlerse. Müdahale geldi. Savunmada kanat açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Çok iyi zamanlama.
Osimhen,
Mükemmel bir müdahale. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Yüksekten bir top. Çok önemli bir müdahale.
Gabriel Sara.
Sanırım offside. Evet, offside.
Hmm.
Substitutions taking place. Koşan arkadaşına doğru.
Barış, Mario Lemina, Osimhen, Osimhen, Osimhen'den Lemina, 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 Lemina.
Güzel bir pas geldi. Lemina. Durdurak bilmiyorlar. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu anda kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Gol atmaya devam.
Güçlü kontratak diye buna ne demişti?
Gol atmaya devam.
Topu geri alıp sağlam bir
Gabriel Sara, Lucas Torreira, Osimhen,
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Barış, Frankowski çevirdi.
Frankowski
Gabriel Sara, Mario Lemina, Mario Lemina, Mario Lemina denedi, kaçırdı.
uzaklaştırmayı başardı. Güzel hamle ve şut! Çok iyi vurdu. Evet, durumu anlamak için saha kenarına bakmak yeterli. Substitution in progress.
Hmm.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Abdülkerim, Yakup, Osimhen, Osimhen, Barış.
Güzel bir pas. Daha iyi paslar gördük.
Ne pası dedi o? O spikerim ben.
Frankowski ayaklarını müthiş kullandı.
O spikerim ben. Vay anasını ya. Gabriel Sara. Osimhen'e izledi.
Galatasaray topu tekrar alıyor. Vuruyor.
Jakobs.
Ve dışarı çıkıyor.
Olmadı. Jakobs yaklaştık gole. Jakobs, Jakobs, Jakobs. Jakobs bu arada çok fena bir sakatlık sonra adam bir yıldır yok adam. Adam sanki adamın ayağını kırmışlar, adam ameliyat olmuş yok.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Adamın ayağını sanki kırmışlar. Fernando Muslera.
Kaleci uzun oynadı.
Osimhen.
Barış Alper Yılmaz.
Osimhen'den Barış'a. Barış'tan Koski. Frankowski. Lemina. Gabriel Sara. En çok asist şu anda bu maçta yapan Barış.
Güçlü ve kararlı.
üç asist.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Müthiş. Torreira. Osimhen.
Sıçradı.
Jakobs kaleye. Hmm. Hakem bitirdi.
Ve bitirdi.
Sonucu Galatasaray'da sıfır kazanarak.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen
Ve arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bitti.
Müjdat, ilk bölüm bakarsan neler diyebilirsin?
İyi, iyi günler. İyi günler.
Galatasaray direkt avantajı.